Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Türkan Yellowstone kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere beş günde dümdüz bir göbek, alt karın yağları, göbek, basen, yan yağlar, iç bacak yağları tamamıyla gideren, sindirim sistemini düzenleyen, bağırsaklarda bulunan dışkıyı tamamıyla temizleyici, diyet egzersiz yapmayı gerektirmeyen mükemmel bir çay tarifi hazırlıyoruz. Malzemeler nelerdir ve nasıl kullanılır? Şimdi birazdan tüm detaylara geçeceğiz. Yalnız bu arada Kamuran'ın Mutfağı kanalından Kamuran kardeşimiz aramızda.
Merhabalar.
Nasılsınız Kamuran Bey?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. E, davetime icabet et, ettiğin için öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Asıl ben teşekkür ederim beni kanalınıza davetli olarak aldığınız için. Bu benim için bir şereftir.
Rica ederim. Ne demek? Ee, senin gibi değerli bir kardeşimi, saygılı ve efendi olan kardeşimi aramızda görmekten gerçekten onur duyuyorum. Arkadaşlar, Kamuran'ın Mutfağı e, YouTube kanalı var. Birbirinden güzel, değişik, dünyaca ünlü e, yemek tarifleri, kahvaltılıklar ve beş çayı için, günlerimiz için harika tarifler bulunuyor ve kimsede olmayan değişik tarifler ve aynı zamanda fit yemekler ve zayıflama kürleri de yer alıyor kanalında. Lütfen ziyaret edin ve kendisine destek olmak için de abone olmayı lütfen unutmayın. Sizlerden çok rica ediyorum.
Evet arkadaşlar, bu arada Türkan Yellowstone kanalında bildiğim kadarıyla, izlediğim kadarıyla, takip ettiğim kadarıyla hep zayıflama ve kür için paylaşımlar yapılıyor. En son e, paylaşımımda Türkan Yellowstone'la beraber yapmıştık. Ondan sonra bir tane daha video projem var. Onda da sizlere çok güzel, değişik e, tavuk pizzası yapacağım. Onu da izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar.
Şimdi hemen tarifime geçmek istiyorum. Bunun için büyükçe bir bardak e, ihtiyacımız var. Öncelikle yarım çay kaşığı zerdeçalımı ilave ediyorum bardağımın içerisine. E, yardımcı olur musunuz? Bir çay kaşığı dolusu zerdeçal.
Tamam.
Onu da ilave ediyorum ve yarım çay kaşığı da karabiber.
Karabiber.
Bunu da ilave ettikten sonra şimdi burada kaynamış suyumuz var. Kaynamış suyumuzu da hemen bunun üzerine ilave ediyoruz.
Hemen zaten zerdeçal kendi rengini verdi.
Rengini verdi. Tamamıyla yağları parçalayıcı, dümdüz bir göbek isteyenler için ideal bir kür. Hemen bir tatlı kaşığı da zeytinyağı. Halis zeytinyağı olmasına özen gösterin. Bunu da ilave edip şöyle bir karıştırıyoruz. Ve üzerine kapak kapatıp tam beş dakika bu şekilde bunun demlenmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Peki bu kürümüzü nasıl uygulayacağız? Bu kürümüzü sabahları kahvaltıdan bir bir buçuk saat kadar öncesi içiyoruz ve gün içerisinde bir buçuk iki litre kadar su içmeye özen gösteriyoruz. Dediğim gibi diyet yok, spor yok. Ve bu kür, burası çok önemli, ayda sadece beş kere yapılıyor. Yani beş gün üst üste yapacağız bu kürü. Tam bir ay ara vereceğiz. İhtiyaç halinde tekrarlayabiliriz. Ayda bir kere bu şekilde bunu düzenli olarak kullandığınızda olumlu sonuçlar elde edeceğiniz harika bir tarif oluyor. Peki bu tarifimizi kimler kullanabilir? Hamile ve emzikli olanlar, kronik rahatsızlığı olanlar, sürekli ilaç kullananlar ve içeriğinde bulunan malzemelere hassasiyeti olanlar lütfen bunu kullanmasınlar. Bunun dışında herkes güvenle kullanabilir. Diyetsiz, sporsuz doksan kilodan altmış kiloya düşebileceğiniz harika bir tarif arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Bu arada sözü Kamuran Bey'e bırakıyorum.
Evet, e, evet bu arada arkadaşlar bunu Türkan Hanım'ın da dediği gibi ayda beş kere kullanacağız. E, ve bunu arkadaşlar devamlı olarak kullananlar var. Yani devamlı olarak kullanmış olanlar var. Bu sefer vücudumuz ne oluyor? Buna bağışıklık kazanıyor ve hiçbir şekilde kilo veremiyorsunuz arkadaşlar. Devamlı kullanmamanız da gerekiyor. Ayda Türkan Hanım'ın dediği gibi beş sefer kullanmanız gerekiyor ve bir ay beklemeniz gerekiyor kullandıktan sonra.
Evet, bizden bugünlük bu kadar. Umuyoruz tarifimizi beğenmişsinizdir. İçimi ve tadı mükemmel olan bu kürü zeytinyağı ile birlikte hazırladık. Zeytinyağının da zayıflamada yağı yağla sok, e, sök e, özelliğinden dolayı harika bir kür oluyor arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Bu kürü hiçbir yerde bulamazsınız, benden söylemesi. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Kamuran Bey'e tekrar teşekkürler.
Kamuran Mutfağı. Aşağıdan da arkadaşlar e, Türkan Hanım umuyorum ki linkimi de bırakacaktır.
Linki de bırakacağım.
Aşağıdan linkime tıklayarak da kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi günler.